Sana verdim bunca hayat ile hayalimi, getir bütün dertlerine ortak olmaz mıyım? Feleğin zulmünde inim inim inlerim, biterse bu çektiklerim dönüp gelmez miyim? Gezdim dünyayı, kimse bilmez ki halimi, sevilen yerde insan kaçıp gider mi? Yarı olan yiğidin hiç ölümden korkar mı? Tel tel olmuş zülüflerin alıp koklayamaz mıyım? Hoş görün hasretine nice haller düştüm. Bu dünya ateşiyle kaynayıp piştim. Nisan yağmuru gibi çağladım coştum. Gelirsem çektiklerimi oturup anlatmaz mıyım? Derdim çok çoktur. Bülbül gibi avaz avaz öttürdü beni. Gözümün, gözümün yaşı akar gider çağlayan sular gibi. Kaçtın benden hep yabancı eller gibi. Gelip bulsam maksadını anlayamaz mıyım? Mazharım, derdimi size dile getirdim. Görmeden gece ile gündüz olduğu mekanım. Ben bir şairim, çoktur benim hayalim. Nerede olduğunu bilsem ardından gelmez miyim? İtibar et, etmedim bana, yandım kendi kendime. Damla damla kan indi bu garibin yüreğine. Kendi kırıl, kanadı kırılmış kuş gibi ayrılmazsam senden, gülersen yüzüme sevinçten ağlayamaz mıyım?